Ateşim çıktı. 12'sinde hastaneye gelip kendimin rahatsız olduğunu, muayene olmam gerektiğini söyledim idarecilerime. Muayene olduktan sonra ve sürüntü sonucumda pozitif olduğumu öğrendim. Rapor verildi. Evimde tedaviye başladım. İlk etapta hastalığım hafif geçiriyordum. Karantina sürecim başladı. Tedavime başladım. Bütün ilaçlarımı almaya başladım. Üçüncü gün tamam artık düzeliyorum diye düşünürken ateşim birden çıkmaya başladı ve hiç düşmeyen bir ateş tablosu oluştu. Ağrılarım çok kötüydü. Durum bu şekilde olmaya başlayınca moralim bozulmaya başladı. Ertesi gün hastaneye geldim. Akciğer tomografisi sonucu akciğerlerimde tutulum ortaya çıktı belirlendi. Bu da tabii ki akciğerler tutulum deyince insan direkt yoğun bakıma ne zaman gideceğim acaba? Bu hastalığı atlatabilecek miyim? Bu hastaneden çıkabilecek miyim? Normal iş için geldiğim bir hastanede acaba taburcu olarak sağlıklı bir şekilde gidebilecek miyim? Düşünceleri başladı. Ölüm korkusu vardı. Pazartesi günüydü. Buraya geldim. Direkt hani hiçbir şeyin yok, tamam iyi gidiyorsun cevabını duyacakken akciğerlerin kötü, gidişatı bilmiyoruz, hemen yatman gerekiyor denince ölüm korkusu başladı. 12 yaşında bir kızım var. Aynı gün ona da Covid teşhisi kondu. Eşim aynı şekilde sağlıkçı, o da evdeydi. İkisi birlikte karantinadalardı. Ya eşim de kötü olursa işte çocuğum evde kim bakacak, kiminle birlikte kalacak, ben buradan çıkabilecek miyim? Gerçekten ölüm korkusu sonuna kadar yaşıyorsunuz. Hani insanları iyileştirmek için geldiğiniz bir hastanede yine aynı şekilde hastaneden bir bulaş sonucu hastalanıyorsunuz. Ve belki de hani öleceksiniz, geleceğinizi göremeyeceksiniz. Gerçekten evlerinizden çıkmayın, maskenizi takın, sosyal mesafeye dikkat edin, hijyeninize gerçekten çok dikkat edin. Yani size söyleyeceğim, hiçbir şey <laughs> olmaz demeyin. Hani her şey çok güzel giderken birden hastalanıyorsunuz ve o kadar çok insan ölüyor ki hani bu dikkatsizlikler yüzünden her şey iyi oluyor ama tablo birden ağırlaşıyor. Ha ben düzeliyorum artık bana bir şey olmaz demeyin.
Ölüyoruz arkadaşlar. Yani biz sağlıkçılar olarak ölüyoruz. Sizler hastalar olarak ölüyorsunuz. Hepimiz bütün kurallara uyalım.
Nasıl bir etkiye neden oldu? Evde bir kızım var 12 yaşında. Eşime pozitif çıktıktan sonra test, biz de gidip aynı akşam verdik. Bizde de pozitif çıkınca bir de hastaların kötü hallerini görünce mecburen insan ister istemez acaba bir şey olacak mı? Ölecek miyiz, kalacak mıyız veya birimize mi bir şey olacak? Çok kötü bir iki hafta, bir 15 gün geçirdim. Ama yani bunların yaşamalarını istemem, bu hastalıkları, bu şekilde yaşamalarını istemem ama en azından başkalarını düşünmüyorlarsa bile kendilerini düşünse insanlar, sadece kendilerini düşünse bu hastalıkların bu kadar yüksek seviyelere çıkacağını düşünmüyorum. Maske, mesafe, temizlik kurallarına uysalar en azından insanlar kendilerini sevsinler. <clears throat> O bile bize yeter herhalde. En azından bizim işimizi de rahatlatmış olurlar.